Nazardan koruyan boncuk gerçekten korur mu? Mavi bir göz, camdan yapılmış basit bir boncuk. Ama neredeyse her evde, her arabada, yeni doğan bebekte, hatta işletmelerde karşımıza çıkıyor. Nazar boncuğu. Sadece bir süs mü, yoksa kötü enerjiden koruyan kadim bir kalkan mı? Nazar inancı Mezopotamya'dan Mısır'a, Yunanistan'dan Türk kültürüne kadar uzanıyor. Eski inançlara göre bazı bakışlar kıskançlıkla yüklüydü ve bu enerji hastalık, kaza, hatta ölüm getirirdi. Mavi göz şekli ise kötü bakışı geri yansıtmak için kullanılırdı. İslam öncesi Türk topluluklarında da nazara karşı at kılı, kurşun dökme ve boncuk kullanımı yaygındı. Peki bu bir metafor mu yoksa bilinçaltımızı yatıştıran bir simge mi? Sence nazar boncuğu gerçekten korur mu yoksa sadece inanmak mı yeterlidir? Cevabını yorumlara yaz. Hafadeha'ya abone ol, birlikte düşünmeye devam edelim.